Sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Bu videomda borsada kimler para kazanabilir, hangi kafa yapısına sahip olanlar para kazanabilir, onu anlatacağım. Şimdi borsada ve finans dünyasında aslında yaşamın genelinde böyledir. Yatırımcı insanlar para kazanır, doğru yatırım yapanlar. Hayatın kendisi de bir yatırımdır. Hayat ne diyoruz? Tercihlerden ibaret. Doğru tercihleri yaptığın zaman mutlu yaşıyorsun, mutlu bir hayatın oluyor. Yanlış tercihler sana sıkıntı ve bunalım getiriyor. Bu finans dünyasında da aynı geçerlidir. Doğru karar verebilmek çok önemlidir arkadaşlar. En iyi komutan hangisidir? En iyi komutan hızlı ve doğru karar verebilendir. Karamsarı sevmez finans dünyası arkadaşlar. Şimdi borsamızda ve finans dünyasında yatırım yaparken tabii birçok bilgiler var, birçok analizler var, birçok düşünce yapısı ve metotlar var. Bunlar doğru. Ancak şöyle bir şey de var yani. Finans dünyasında para kazanmak ve aslında hayatın genelinde para kazanmak, iyi bir yaşam sürmek, refah bir hayata ulaşabilmek için çok dürüst bir insan olmanız lazım. Ama size bunun tam tersini söylerler. Yalancı olacaksınız, şöyle olacaksınız, böyle olacaksınız, para kazanırsınız, işte mutlu bir hayat sürersiniz, refahınız olur. Ben bunun tam aksini iddia ediyorum. Dürüst insanlar hayatta hem başarılı olur, zorluk çekebilirler kısmen. Hem başarılı olurlar, hem de finans dünyasında özgür olurlar. Dürüst insanlar ama. Borsamız da dürüst insanlara göredir. Şimdi diyeceksiniz dürüstlükle borsanın ne alakası var? Şimdi şöyle arkadaşlar. Dürüst bir insan borsada işlem yapmaya başladığı zaman, hisse senedi aldığı zaman dürüst bir kafa yapısı olduğu için kumarcı hisseleri, kaldıraçlı işlemler, o hisseden o hisseye zıplama, birden köşeyi dönme, süslü püslü hayaller, goygoycuların peşinden gitme, YouTuber'ların, ondan sonra Twitter'cıların, WhatsApp gruplarının peşinden gitmez. Asansör kağıtlarına, spek hisselere girmez. Bak dürüstlüğün farkını gördünüz mü? Dürüstlük böyle bir şeydir işte. Dürüst insan ne yapar? Sabırla bekler, alır, doğru hisseleri bekler, sabreder, uzun yıllarca sabreder ve büyük paralar kazanır. Ama dürüst olmayan insanlar borsamızda maalesef bertaraf olur. Bilgili olabilir. Ben bilgili borsacılar da tanıyorum ama adamlar dürüst değiller. Dürüst olmadıkları için kazanamıyorlar. Bilgi desen bilgi var ama. Şimdi bunlar çok önemlidir arkadaşlar. Yatırımcı olmak hayatta en zor işlerden bir tanesidir. Yatırımcı olmak kolay bir şey değildir. Hayatın her alanı bir yatırımdır.
Doğru insanla gezmek, dolaşmak bir yatırımdır. Doğru eş, dost, akraba seçmek bir yatırımdır. Bunların hepsi bir yatırımdır. Mutlu bir hayat sürmek, bir ev seçmek, bir ev almak, bir belirlediğin mahallede oturmak, bunların hepsi bir yatırımdır. Bunları doğru yaptığınız zaman mutlu mesut bir hayat sürüyorsunuz. Bunları yanlış yaptığınız zaman ne oluyor? Rezil bir hayat, sıkıntılı, bunalımlı, mutsuz bir hayatınız oluyor. Borsamız da böyledir. Şimdi insanlar bana mesela şu yorumları çok atıyorlar. Hocam hisse söyle bize, şöyle söyle, böyle söyle. Kardeşim en kolayı hisse söylemektir. Önemli olan senin kafa yapın. Senin kafa yapın nereye elverişli? Çoğu insanın, bana göre çoğu insanın borsada işlem yapabilmeleri için kaldıracak kapasiteleri yoktur. Bana göre zaten borsanın verileri de böyledir. Bin kişinin beş kişisi para kazanır. Bak binde beş. Yüzde beş de değil, binde beş. Neden? Çünkü o elenir elenir binde beş kişiye gelir. Onlar disiplinlidir, bilgilidir, dürüsttür, yatırımcıdır. Onlar kazanır. Ama borsanın matematiğine baktığın zaman uzun vade girip de kazanmayacak kimse yok. Matematiği bu. Doğru, evet. Ama işte olay şu. Çoğu insanın kalp ritimleri, elinin titremesi, heyecandan, kalbinin titremesi ve kafa yapısı borsayı kaldıramıyor. Ki normal dünya hayatını da kaldıramıyor. Özellikle, özellikle hayatı e, asgari ücretle geçmiş ki ben de asgari ücretle çalışıyorum. Hor görmüyorum yani. Bilginiz olsun. Asgari ücretle geçmiş. E, yani alt sınıf insan söyleyeyim yani. Ekonomik olarak söylüyorum. E, şey olarak bütün insanlar Allah'ın nezdinde eşittir. Yani para görmemiş tabiri caizse, mal görmemiş, araba görmemiş, herhangi bir ürün, herhangi bir zenginlik görmemiş bir insan ufak paralar gördüğü zaman şımarıyor, kibirleniyor. Dünyayı tersten görmeye başlıyor. İnsanlara üst perdeden bakıyor. Bu bizim yaşadığımız hayat içerisinde özellikle maalesef bizim bu Türk halkında bu çok, çok kişide var. Yani adam bakıyorsun işte yirmi liraya otuz liraya çalışıyor. Birden bir bakıyorsun temiz bir iş buluyor. İşte altmışa yetmişe çıkıyor. Birden bir bakıyorsun ki adam bilinç yoksunu olduğu için birden bakıyorsun ki dünyayı sekiz görmeye başlıyor. O yüzden de sonunu getiremiyorlar. Borsadaki yatırımcılar da böyle. yüz bin iki yüz binle girip bir milyon yapsa, iki milyon yapsa beş, beşi geçemez. Çünkü kafa yapısı uygun değil yani. Psikolojisi uygun değil. Geçemez. Sıkıntı burada başlıyor zaten. Kibir. Kibir zaten Allah'ın hiç sevmediği bir şeydir. Bunu da ilave edelim. Cimri insanlar bak. Cimri insanlar bir. Aşırı savurgan insanlar iki. Kibirli insanlar üç. Ben tamam oldum, ulaştım, bu bilgiye sahibim, bundan ötesi yok diyen insanlar dört. Bunlar borsamızda başarılı olamazlar. Mümkün değil yani. Bunun çok ispatı vardır yani.
Kafa yapınız sizin çok önemlidir. O yüzden borsanın ne diyorlar? yüzde sekseni psikoloji. Psikoloji derken sen e, manyak, psikopat veyahut da temiz, düzgün, güler yüzlü bir psikoloji değil. Bundan bahsetmiyor o psikoloji dediği şey. O psikoloji dediği sen buna uygun musun? Senin yarın borsada hesabın bir milyonluk paran beş milyona gitse, sekiz milyona gitse durabilir misin? Dayanabilir misin? Hemen heyecandan bilmezsin ne yaparsın. Şımarıklıktan bilmem ne yaparsın. İnsanlara üst perdeden bakarsın. Bu yüzden geçen gün bir borsa şeyini çıkardılar, yatırımcı sayısını. sekiz milyon yatırımcının içinde hesabı bir milyonu geçen on beş bin kişi var. Başka yok. Başka yok. bir milyon nedir ya? bir milyon nedir? Borsaya yatırımcı olan bir insan girdiği zaman en azından yirmi yıl, yirmi beş yıl, bugünkü parayla söylüyorum. Yani yüz milyon, iki yüz milyonu bulmadan çıkmaması lazım. Onunla da çıkılmaz zaten. Kademeli çıkarsın. Bir ev alırsın, araba alırsın, parsel alırsın, bilmem ne yaparsın. Başka yerlere biraz çekersin, kar realize edersin. Ama adam beş yüz bini bir milyon yapıyor, ondan sonra çek sıfırla. Dayanamıyor. Niye? Şunu alacak, bunu alacak, gösteriş yapacak, hava yapacak. Borsanın psikolojisi bu işte. O yüzden çoğu insan bunu kaldıramıyor yani. Bizim toplum da buna müsait değil. O yüzden ben hep devamlı söylüyorum. Borsaya girmeden önce güzel bir eğitim alınıp güzel bir bilgi edinilmesi lazım insanların. Borsa şımarıklığı, gösterişi, kibiri kabul etmez, beğenmez yani. Çünkü niye beğenmez? Sen beş milyona on milyona ulaşsan o parayı çekersin, gidersin araba alırsın, bilmem ne yaparsın, yiyem içem, gezem tozam, çarçurt bitirirsin. Sonra sıfırlar. Sonra aradan biraz zaman geçer. Ya ben parayı borsada kazanmıştım, bir daha gireyim. Bu sefer de sabah altıda işe gidersin. Gene oradan e, maaşını toplayasın, ufak ufak geri girersin. Bir ton senaryo. O yüzden mesela yaklaşık on beş yıl içinde borsamız e, iki bin on yılından iki bin yirmi dört yılına kadar hisseleri tutan insanlar milyarder oldular. Ama kim tuttu? Kimse tutamadı. <laughs> Bütün olay bu yani. Psikoloji. Psikoloji. Etrafınızdaki insanlar çok önemli. Akraba çevresi, eş dost çevresi, iş hayatındaki insanlar. Bunlar çok önemli. Eğer bunlar sizden size kötü enerji veren, tüketim canavarı olan insanlar varsa finansal dünyayı unutun yani. İstediğiniz kadar bilginiz olsun. Dayanamazsınız. Yukarıya yani sonunu getiremezsiniz borsanın. Olay bu yani arkadaşlar. Toksik insanlardan, kötü enerji veren insanlardan, tüketim fetişizminde şizofren olmuş, hayatı tüketimden ibaret zanneden akıl fukaralarından uzak durduğunuz sürece finansal dünyada muhteşem paralar kazanırsınız. Hemen bana şu soruyu sormayın, sen kazandıysan göster bize. Ben de sizin gibiyim. <laughs> Ben de yeni başladım yani. Ben de yeniyim yani.
Büyük paralarla ben giriş yapmadım yani borsaya. İmkanımız olsa giriş yapardık, ayrı bir şey. Ama ne olur? E, mutlu olursunuz. Kafanız rahat olur. Sakin olur. Böyle benim gibi gelir ormanda kafa dinlersiniz. Gereksiz insanlarla takılacağınıza. Ders çalışırsınız. Kitabınızı okursunuz. Sosyal hayatınızda yaşarsınız. Ama çıtayı, ölçüyü kaçırmayacak şekilde arkadaşlar. Tüketim deyince gidip kendinizi aç bırakmayın, elbisesiz bırakmayın. Alın ama yerine göre, zamanına göre, gerektiği kadar. Borsanın psikolojisi budur işte. Şımarmamak, kibirlenmemek. Benim etrafımda çok insanlar vardı. Eskiden ben e, bilirim. Zamanla bunlar işte atıyorum asgari ücret alıyorsa zamanla bunlar üç beş fazla kazananlar oldu. Kimisi iş yeri sahipleri oldular. Kimisi başka paraların sahipleri oldular. Kazananlar oldu. Adamlar kendini neredeyse Azrail'i taşıyacaklar. Kendilerini evliya gibi görmeye başladılar. E ne olur bu biter bir gün. Öyle bir tokat vurur ki onlara hayat. Geri daha düzelemezsin. Çok örnekleri var. Yani yaşlı insanlardan dinleyebilirsiniz bunları. Onların zamanında yaptığı hatalar vardır yani. Hani bunlar önemli. Ders çalışın. Borsada benim mesela ben borsayı anlamam, hızlı bir şekilde anlamamın sebebi ben bir yılda yaklaşık altı yedi ayda bir yılda ben borsayı hızlı bir şekilde çözdüm, finansal dünyayı. Neden çözdüm? Çünkü daha önceden genel kültürüm vardı. Çok kitap okumuşluğum vardı. Tarih kitapları, siyasi kitaplar, ondan sonra coğrafi kitaplar okumuşluğum vardı. Onlarla birlikte hızlı bir şekilde çözdüm yani borsayı. Siz de ne yapacaksınız? Boş kaldığınız zaman her insan bir kitaptır. Her kitap bir insandır. Bunu okuyacaksınız, bakacaksınız, inceleyeceksiniz. Toplumsal kitaplar var, insan ilişkileri var, psikoloji kitapları var. Bunları okuduğunuz zaman borsada muhteşem yerleri kendiniz bulursunuz zaten. Birilerinin size söylemesine gerek yok. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.